Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yay ve yükselen yaylar için Aralık ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube, TikTok ve Facebook sayfalarından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hala bazı şeyler akmaya çalışıyor. Bu arada e, buradaki fincan ve içerisinde insanlarla ilgili nazara geldiğiniz, özellikle beş kişi tarafından bir dedikodu tur, e, furyasının içine düşürülmeye çalışıldığınız ve siz bunu fark edip kenardan seyrettiğiniz gözüküyor. Üzerinizde ağırlık var, nazardan dolayı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Özellikle bedensel olarak sizi sıkıntıya sokmaya başlamış. Bu anlamda daha çok uyku uyuyabilirsiniz, hareket kabiliyetiniz kısıtlanmış gibi hissedebilirsiniz. Zorlanma süreciniz var. Bu nazarla ilgili, bu konuyla ilgili hani çözüm bulursanız sizin için daha ferahlatıcı olacaktır diyelim. Şimdi gelelim fincanın içerisinde dört beş tane kısa kısa yollar var ama bu yollarla ilgili özellikle sevineceğiniz müjdeli haberleriniz kapının ağzında ve siz bir tanesinde özellikle yedisi ve on biri tarihlerinde iki tane yolculuk var. Bunlar kısa mesafede iş konusunda, kariyer konusunda bir görüşme, iki farklı görüşme yapacağınızı, birincisindeki yedisindeki değil de hani onda bazı sıkıntılar, pürüzler çıkabilir. on birindeki görüşmeniz daha olumlu geçeceğini de söyleyebiliriz. Üzerinizdeki yükün, sıkıntının büyük bir parçasını siz kendi düşüncelerinizle aslında çözüm bularak bir yere, bir sonlandırmaya varmışsınız. Ama iki kişi hala kafa karıştırıcı cümleler söylüyor size. Biraz vesveseye girme durumunuz var. Bu anlamda hani bildiğinizi okumanız daha doğru olacaktır. Çünkü gideceğiniz yolu siz belirleyeceksiniz ve verdiğiniz karar sizin için hayırlı olacak. Bazen insanların ne dediği değil, sizin ne düşündüğünüz daha çok önemli olmalı arkadaşlar. Şimdi burada her iki yolda da iki tane farklı e, müjdeli haber var. Bunun bir tanesi duygusal anlamda. Bir kişiyle bir araya gelmeniz, hayatınızdaki kişiyle olumlu bir sürece girmeniz. Bu var olan bir ilişkinin daha ileri seviyeye gitmesini de sağlar ama şimdi yalnız olan bir yay burcuysanız ve burada bir anda hani tesadüfen yolda çarpıştık, karşılaştık, bir anda aşık oldum cümlesini kullanabileceğiniz bir ilişki başlangıcından da bahsederim. Bu anlamda ikili ilişkiler konusunda aşkınızı tazeleme ya da e, var olan ilişkiyi canlandırma, bu aralar daha çok birbirinize sevdiğinizi söyleme veya sevginizi yaşatma durumunuz söz konusu olacak. Duygusal e, yapınız evet ön planda, aile kurumunuz sizin için çok önemli ve bunlarla ilgili şanslı bir döneme giriyorsunuz. Bir nebze Sizin değerinizin, kıymetinizin bilindiği bir süreçten bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi uzun bir yola gideceksiniz. Bu yolu iki defadır niyetlenmişsiniz ama ertelenmiş. Artık e, vazgeçtim dediğiniz noktada sizin önünüze bir fırsat çıkacak ve o yolculuğa gideceksiniz. Hatta görüşmenizin size bir de sürprizi olacak, yani gittiğiniz yolun. S harfindeki bir kişiyle e, daha öncesinde bir tartışma yaşamışsınız. Bu tartışmayla ilgili bazen canınız sıkılıyor ama şunu da söylemek lazım. Hani bu kişi de bazı konularda pişman, size geri dönme çabasında olduğu, özellikle akraba olan bir kişiyle ilgili bu sürecinizde yani yaptıklarından pişmanlığı duyabilirsiniz. Göz aydınlıklarınız var. İşiniz, kariyerinizle ilgili ön plana geçeceksiniz. Yani bu dönem evet normalde hani çalıştığınız bir devlet memurluğunuz da olabilir söz konusu olan ama kendinizi e, özellikle hobilerinizden e, bir para kazanma ya da burasıyla ilgili yedek bir kazancın da söz konusu olacağını gösteriyor. Hatta bu konuda beklediğinizden daha hızlı bir şekilde de para kazanmaya başlayacaksınız gözüküyor hobilerinizden. Gözünüzü açıp bir şeye, bugün ben nasıl bir güne uyandım derken size sürprizlerin olacağı. Hani özellikle iki ve dörtlü rakamlar size sürprizlerle birlikte geliyor. Aralık ayının ikisi, dördü, on ikisi veya on dördü tarihlerinde bir mucizeyi yaşayabilirsiniz. Yani bu konuda ben bu kadarını beklemiyordum. Hani böyle bir şeyin olması ihtimalini hiç görmemiştim. Aklıma gelmezdi dediğiniz, evinizle ilgili bir e, hanenizle ilgili ya da çocuklarınızla ilgili de olabilir. Bir mucizeyi yaşamanız ya da önünüze böyle bir fırsatın geçmesi durumu var. İnsanlar, kitleler arkanızdan gidecek bir nebze olsun. Yani bu anlamda haklılığınız veya itibarınızın artması, dışarıdaki insanların sizin biz sana gerektiği gibi özen gösterememişiz, anlamamışız deyip sizinle iletişim kurma çabası, özellikle sosyal çevrenizde, arkadaş çevrenizde bu dönem popüler olacaksınız diyelim. Ya o dediği için doğru aslında, siz bunun farkında değilsiniz cümlesini çok fazla duyabilirsiniz. Küllerinizden doğuyorsunuz, şansınız, bolluğunuz, bereketiniz artıyor ama nazarı da kendi gidip yani ayaklarınızla sürüklüyorsunuz gittiğiniz her yere. Ee, insanların kıskançlıklarını yüzlerinden okuyabileceksiniz ama bunlar için hani çok da açık hareket etmedikleri için e, burada çok fazla da e, cevap verme şansınız yok. Ama şunu söylemek gerekiyor. İki tane dağ birbirine kavuşacak. Yani çok uzun zamandır beri e, çok zıtlaştığınız, öfkelendiğiniz, küs olduğunuz, akraba olan birileriyle tekrardan aynı masaya oturup yemek yiyeceksiniz arkadaşlar.
Burada küslüğün biteceğini söylemem, söyleyemem. Yine kırgın olacaksınız ara ara e, ama aynı sofraya oturup herkesin eteğindeki taşları döktüğü ya da içindeki öfkeyi de sevinci de ya da e, kalp kırgınlıklarını da döktüğü bir konuşma olacak. Bu biraz e, öne açık, hani şi, e, diyeceksiniz ki öyle bir konuşmadan sonra kimse bir daha yüz yüze bakmaz. Hayır, aksine size hak verilmesini yaşayacaksınız. Bu anlamda şaşırabilirsiniz. Omzunuzdan bir yükün kalkması. Bu yükü özellikle aileyle ilgili bir sorumluluğun, bir olayın bitip sonlanması, sizin bir istediğiniz bir şeyi gerçekleştirip bu konuda tam istediğiniz gibi yaparak kurtulma ya da bu durumdan sıyrılma durumunuz söz konusu. Şimdi iki kişi uzak mesafedesiniz ama bağlarınız kuvvetli. Çocuklar üzerinden bir şey yapma ya da hani o kişinin size veya çocuklarınıza faydalı olması ya da sizin onun çocuklarına faydalı olma durumunuz olacak. Bir anlamda sosyal çevrenizle bu dönem daha çok irtibat halinde olacaksınız. K harfindeki bir kişiyle de e, bir tartışmanın içerisine girebilirsiniz ama bu iş hayatıyla ilgili olacak. Yüzünüzü güldürecek haberler var ama şu da var. Özellikle kadınlar için rahim bölgesi, üreme organları, erkekler için üreme organları, bel e, ve safra kesesi ile ilgili sıkıntılar yaşayabileceğinizi söylemem gerekiyor. Bu anlamda sağlık konusunda hazmedemedikleriniz zaten vücuttan çıkacağı için artık bir dönemi sonlandırma, bir e, sıkıntıdan kurtulma niyetiyle her şeye karşı bir detoks yapma. Yani insanlardan uzaklaşma ya da bu olayları hani ya herkes kendine yakışanı yaptı deyip kapatma niyetinde olacağınızı da gösteriyor. Yüzünüzü güldürecek bir haber var. Özellikle iş konusunda daha önceden hani bıraktığınız ya da e, iş konusunda hani artık çalışmadığınız bir yerden gel tekrar birlikte çalışalım cümlesini de duyabilirsiniz. Senin gibi çalışanı biz bir daha bulamadık noktasında cümlelerde duyabilirsiniz gözüküyor. Üç tane haber. E, bu üç haberin içerisinde iki tanesi maddiyat konusunda, bir tanesi de duygusal anlamda sevineceğiniz bir müjdeli haberden bahsediyor. Kendi köklerinizden e, güç kuvvet alma durumunuz var. Hayat ağacınızı yeniden şekillendirmek ve üç temel konu üzerine koyacaksınız. Bunun birisi kendi kariyeriniz, hobilerinizle yapacağınız bir şey. Birisi iş konusunda para kaynağınızın artması. Üçüncüsü de gelecek hedefleri. Yani ben kendimi şurada görmek istiyorum, şöyle bir hayatta görmek istiyorum.
Bunu gerçekleştirmek için planlarınızı kuracaksınız. Dua kapınız açık. Hanenizin içerisinde hastalıklar, bu dönem sağlık sorunları söz konusu olacak. Hem kendinizin hem e, sevdiklerinizin. E, bunlar ayakta atlatılacak hastalıklar. O yüzden çok telaşa düşmeyin. Ama uzak mesafedeki bir kadın akraba ile ilgili sağlık problemi e, sıkıntılı olacağını da söyleyebiliriz. E, ve uzun kumral saçlı, e, yani suratı biz Türkçe'de bazı yörelerde ablak suratlı deriz ya, açık aydınlık bir suratı olup hani e, tam olarak hoş bir görüntüsü olmayan ama maskülen bir yapısı olan insanlar için kullanacağım. E, maskülen suratlı bir e, kadınla bir görüşmeniz var, size bir iş veya sevdiğiniz bir şeyin de haberini verecek olarak gözüküyor. Fincanı kapatırken sizin bu dönem iki tane dileğiniz varmış. Birisi için e, bir hafta, yani ilk haftadan muhtemelen sevineceğiniz müjdeli bir haber alacaksınız. İkincisi sonraki dönemde yine kısmetiniz olacak gözüküyor. Evet, yay ve yükselen yaylar. Doğum günleriniz kutlu olsun arkadaşlar. Ee, yeni yaşınız hepinize uğurlu gelsin. O yüzden yay burcundan başladık. Şimdi kafanızdaki sorulardan üç tanesine cevap verelim. Bunlardan birincisi, güneş gibi doğacaksınız. Kendi hayatınızda büyük bir ferahlama, büyük bir aydınlanma, artık netlik kazanmanız var. Etrafınızdaki insanlar konusunda da itibarınızın artmasını söyler. İkincisi, e, söz sizin özellikle iş konusunda otorite sahibi olma ve yükselme söz konusu olacak. Üçüncüsü de ilk haftadan itibaren sevineceğiniz bir müjdeli haber. Yani düşündüğünüz şey her neyse bir hafta içerisinde gerçekleşecek diyebiliriz. Peki aşk ilişkiler konusunda kendinizi ilişkinin aslında bir süredir beri sıkıntılar yaşamasına rağmen sizin için aydınlık bir ferahlık bir dönemine, siz ne olmak istiyorsanız, bu ilişkiyi nasıl yaşamak istiyorsanız kararı siz verip ona göre yöneteceksiniz. E, ilişkilerde e, strateji geliştirme diyeyim ben buna e, ve bu sizin için olumlu olacak. Peki bu dönemin size mesajı, kendi dünyanızı kendi ellerinizle yaratıyorsunuz. Yani bu demektir ki ve göstereceğiniz çabaları kendi ellerinizle, geçmişteki yaptıklarınızın da karşılığını görme durumunuz var, iyi veya kötü. Ama bir taraftan da e, önümüzdeki dönemi de inşa edebilecek gücünüz, kuvvetiniz olduğunu, yeter ki karar verip önünüzü açmanız gerektiğini söyler. Bu anlamda şanslı bir döneme giriyorsunuz. Yeter ki siz net olun arkadaşlar. Evet, yay ve yükselen yaylar için Aralık ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.